Aa, herkese merhaba. Yine hoş geldiniz. Altın 2 oğlum. Aa! Altın 2 oldum arkadaşlar.
Make it drop, that's some wet ass pussy. Now get a bucket and a
CX'e bet X Aa, CX'e beni geçememiş. Aa, bok geçe. Şaka yaptım abi, özür dilerim. Husky zaten oynamasını bilmiyordu. Husky çöp. O one tap de var ya, bakmayın siz şimdi burada olduğunu. İlk defa Omen aldı ya, o yüzden sıkıntı yok onda. Bir de Türklerle mi oynasam, Frankfurt'ta mı oynasam bilemedim. Hangisi Frankfurt biliyor musunuz? <laughs> Ha, tabii ki de ikinci olan. Ben de Korece biliyorum arkadaşlar, siz bilmiyorsunuz. Siz cahil. Bu videoyu introdan bir hafta sonra çekiyorum. Altın 2 iken çektiğim bir video vardı. Onu atacaktım size ama atmadım. Onu montajlamadım. Çünkü videoya bir baktım. Herkes bana küfür ediyor. Kötü oynuyorum diye bana küfür ettiler. Benimle başlayıp benimle bitecek. Türkçe sesler. Aa, çok iyiymiş. Arkadaşlar bak, Phoenix Bronze 3'te mi görüyorsunuz? Bu kesin yarrak gibi oynayacak. Jett de bok gibi oynayacak. Daha gümüş bir. İkisi bak, ikisi beni geçerlerse götümü açacağım. Beyler Jett ve Phoenix beni geçsin, götümü açacağım. A'da ses var beyler. Gölge çıkıyor. İyi izle bak bak. Bir buraya. Hop tamam. Buradan çıkan yarrağı yer. Abi ölmeyin. Phoenix yardım et. Phoenix yardım et. İyi izle. <laughs> Ha, enayi buraya bakmadı.
Bir düşman kaldı.
Ha! Çok iyi değil miydim ya? Şu an Phantom aldım. Çok tehlikeli. Sus, Allah'ını deviririm. Ha, galiba sen ergensin ha. Sen 15 yaşının üstündeysen beni eşekler sıksın Phoenix, tamam mı?
Okay.
Beyler bu Phoenix niye boş yapıyor ya? Kusura bakma. İyi izle bak. Kaç kaç kaç. Kaçtan kaç. Yakalanacaksın amcık.
Dikkat!
Görüş kısıtlanıyor.
Ya amına kodumun evladı. Ananı götünden
Kusura bakma. Kusura bakma.
Seyit can versene. Seyit can ver.
İyileştiriyorum.
Çık oradan, çık oradan. Haha, what the fuck? Buradan B'ye mi kaçtınız gerçekten?
Sol.
Selam. Oo, skin'e bak. Oo, süper. Arkadaşlar biz fakir olduğumuz için alan enayilerden skin alan enayilerde şaka yaptım bu arada, herkes enayi.
Biri bunu alabilir.
Ya ne diyorum ya, siktir git, kes buraya. Bakma lütfen, buraya bakma. Umarım buraya bakmazlar. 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 Umarım buraya bakmazlar.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yarra yedik.
Buradan her zaman Phoenix çıkıyor. Buradan Phoenix çıkacak. Nereden bildim ama çıkacağını? Abi ben biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne acelem var ya, bekleseydim ben senin kollarına gelseydim ha. Sen zahmet etmeseydin. Beyler benim param yok, bana silah alın ya. Senin kafanı sikeyim.
Düşman görüldü.
Oo motherfucker, başka var mı? Şunu al şuraya. Git ve bombayı kur hadi. Hadi Yalçın'cım otur ve bombayı kur.
Bir düşman kaldı.
Yes, işte bu be, takım dediğin böyle daşaklı olacak ya. Karşıdaki Codex büyük ihtimalle Smurf beyler. Baksana adam diyor ki bekle azıcık sikeceğim hepinizi diyor. Dalın dalın dalın, korkmayın, korkanın çocuğu olmaz, korkanın çocuğu olmaz. Altıma sıçtım lan. Oğlum korktum lan. Size gördünüz mü arkadaşlar? Görün bir zahmet, kör değilsiniz ya piçler. Ne? Peki. Oğlum ne kadar çok ergen insan var ya. Ergenlerle oyun oynamak istemiyorum artık arkadaşlar. Ergenler her yerde ya. Her yerde ergenler var. Ergenler hakkında bir tane daha video çekmemi istiyorsanız eğer deyin ki abi çek. Ergenler hakkında video çektiğini çekerim ben. Sıkıntı yok. Nasıl vurdum lan onu? Selam selam. Al kaç amına koyayım.
Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne işin var orada orospu ya. Bu ne yapıyor amına koyayım? Yarraydın yarraydın yarraydın. Oy.
Aldım.
Hadi hadi. Hadi hadi. Aferin. Hadi beyler ben size alın bu oyunu da ya. Gördün nerede olduğunu hadi.
Hadi biraz hareket.
Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Abi çok iyisin. Başlarınızı yerim siz. Aa adam beni geçmiş. Aa Phoenix beni geçmiş. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Katıl butonundan bana katılarak bana destek olamayabilirsiniz. Çünkü katıl butonum açık değil. Allah razı olsun beyler. Allah herkesten razı olsun. Allah milletimize zeval vermesin. <laughs> Hadi siktirin gidin.